Evet, selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bir on gün oldu herhalde görüşmeyeli. Şöyle bir kameramızı açtık yine. Hayvanlar dışarıda. Yavrular tabi biraz daha büyüdü. Yani bir haftada bile fark ediyor. Şöyle doğaçlama bir video çekelim yine inşallah. Sabah bunlara yem vermedim ben. Peşimden ayrılmıyorlar. Yem ver, yem ver diye. Böyle ayağımın dibinde dolaşıyorlar. Ben de vermiyorum. Şimdi akşam saatleri, akşam kümeslerine sokarken vereceğim. Hayvanları video çekerken daha iyi gözlemleyebiliyorsun. Daha yakından çektiğin için, daha yakından baktığın için daha iyi gözlemliyorsun. O yüzden video, video çekerken ben de sizle beraber biraz daha keşfetmiş oluyorum. Mesela renk tonlarını, renklerin değiştiğini, büyüdüklerini böyle daha iyi, daha yakından fark edebiliyorsun. Burada bir tane tepeli yavrumuz var. Sarı kar yağdı, sarı beyaz. Burada bir tane beyaz var. Boynunun altı sarı. Bu beyaza, full beyaza dönebilir bu arada. Bu porselen horozu verebilirim kardeşlerim. Fazla çünkü bana bu horoz. Yanında tavuk yok. Ya da yavrulardan bekleyip biraz büyütmek lazım. Bu cüce koşin horozumuz. Bak bak yaramaza bak. Porselen kümesin kapağından fırlayınca bize çarptı. Kümesin kapısı. Evet, garip burada. Garibi merak edenler vardır. Bakın bakalım büyümüş mü? <laughs> Bir orada bir burada geziyor böyle tek başına. Gel. Bizim e, sekiz tane yavrular burada kalıyor. Onlar da dört aylık oldular herhalde. üç dört aylık varlar yani. Baksana yan, yanımdan ayrılmıyorlar yem vereceğim diye. Şimdi buraya atarsam kümese sokarken zorluk çekeceğim bu sefer. Bakın yani bütün imkanları deniyorlar. O mısırı, buğdayı yemek için yani. Biri girmiş buraya. Buradaki son kalan kırıntıları büyük horozun yemlerini yiyor. Kimisi de buraya giriyor. Garip de burada kalıyor. Onun yemine böyle çöküyorlar. Ama yok tabii yani. <laughs> Abi dışarıda erik var, bir sürü şey var. Eskiden attığımız yemler var dışarıda. Bu arada köpeğin doğumuna da az kaldı. Bunun değil de bu yirmi birinde doğuracak. yirmi bir Ağustos'ta doğuracak.
Diğerininki az kaldı böyle. Eli kulağında yani. Bilmiyorum bir hafta mı, on gün mü, iki gün mü? Çünkü ben onun takibini yapmadım. Dur senin şu kabını alalım da bari gelmişken. Sana çünkü yemek vereceğiz bir iki saate kadar. Açıyorum bazen bunları böyle sırayla dolaşıyorlar. Bunun var ya, bu zaten yirmi birinde kaç gün var? yirmi gün falan var işte. O yüzden karnı daha fazla böyle şişmemiş. Tam şişmemiş. Şu köpeğin tenceresini şuraya koyalım da kabını. Heh. Şimdi diğer köpeğin yanına gidelim. Şunlara biraz su dökelim ya, dur. Kurumuşlar epey. Şurada bunda nane var. Ara sıra koparıyorum böyle işte şeyini. Tavşanlara veriyorum bazen. Şeyin kümesin içi güzel kokuyor. Burada böyle bir kap var. Civcivler falan içiyor işte. Alıştırdık. Kumrular geliyor içiyor. Burada süs biberi var. Bak bu yine çiçek açmış. Herhalde verecek. Şöyle buraya bir girelim bakalım. Şu tavşanları da vereceğim. Sahiplendireceğim. İlana koydum. Hep uzak şehirlerden yazıyorlar. Ona da pek fazla ben yanaşmıyorum. Uğraşmamak için. Dur oğlum dur. Dur kızım. Sen de şu kabını alalım gelmişken. Heh. Sen şimdi söyle bakalım ne zaman doğuracaksın? Bak halı flex serdim senin şeyine, kulübene. Götünü dönme bana, yüzünü dön, yüzünü. Söyle bakalım ne zaman doğuracaksın, gel. E, kaç gün var daha bebişlere? İnşallah güzel yavrular verirsin. He? Bu var ya, bu köpeği yeni aldık biliyorsunuz. En son getirdiğimiz köpeklerden bu. Ee, çok çabuk alıştı bana. Yabancı birisi geliyor mesela buraya. Bu komşular falan geliyor bazen. Parçalıyor kendini, sokmak istemiyor böyle. Acayip böyle adamcı bir köpek. Bu da öyle, diğeri de öyle.
İkisi birbirine de alıştı bu arada. Çözüyorum bazen, diğerini bunun yanına getiriyorum. Kıskanıyorlar tabii. Ben mesela bunu seviyorum ya, diğeri kıskanıyor. Diğerini severken bu kıskanıyor falan. Tam böyle alıştılar bana yani. Evi falan çok güzel koruyorlar. Bu aralar bir tane kedi var, başımızın belası. Geceleri geliyor buraya, uyutmuyor bizi. Nasıl uyutmuyor? Kediyi görünce bunlar başlıyor böyle havlamaya. Parçalıyorlar kendilerini havlaya havlaya. E tabi ormandan sesler bir yandan, kedi bir yandan. Dur bakayım lan, kene mi var orada? Dur bakayım. Ha yo. Sen kaşıdın mı hep buralarını? Gel bir de tavşanlara bakalım. Halı flex seriyorum abi, içine doğuracak ya şimdi. Dedim hani dursun, üstüne bir kat daha yumuşak bir şey atarız daha sonra. Paramparça ediyor. Sana bir şey dayanmıyor ki. Yavruları nereye doğuracaksın? Taşa mı, toprağa mı doğuracaksın? O halı flexi bozma. Kalsın orada öyle, tamam mı? Elleme onu. Tamam, canın sıkılıyor da parçalama her şeyi yani. Bak bu işin yağmuru var, şeyi var. Hadi güzel havada neyse de. Tavşanlara bugün yem vermedik. Daha bismillah ilk defa açıyorum burayı. Bakalım durum ne? Çünkü dün çok fazla verdim. Şöyle şey de biraz ışıkla açalım ha. İki tanesi burada. Öbürü nerede? Öbürü de folluğa çıkmış yatıyor, beyaz olanı. Şuna deli gibi yapmış kendini. <laughs> Geçen tüylerini kestim bak, bunların gözlerinin önünü falan kestim, açılmış. Şu ışığı kapatalım bir ya bakayım. Gözleri çünkü bunların mavi. Işık gelince kırmızı oluyor. Çık bakayım. Siz de beğeni, yorum yapın. Zaten böyle az video atıyoruz. YouTube bizi önermeyebilir. Siz en azından böyle yorum yapın ki YouTube bizi önersin. Az bir şey izlenelim. Heh. Sus lan. Şöyle dört tane attım mı yetiyor ya. Bak bak nasıl dönüyorlar. Bak Allah aşkına bak. Yem sesini duyunca kuduruyorlar. Ye kokusuna, ye sesine bak şimdi. Bak bak. Acıkmışlar ama ha, bitirmişler çünkü. Dün göbek vardı, göbek verdim. Maydanoz vardı. Yemezler dedim, yemişler. Belki yemezler dedim hani. Ondan sonra e, bu buzak maması var ya, buzak yemi. En altında bu vardı baya böyle. Böyle bir onlara böyle karışım yaptım, verdim.
Ha, çiftleşmeye çalışıyor. Ben dedim satarken de ilana koydum. Bak dedim gebe olabilir. Gebe değilse bile yakındır yani. Erkek herhalde şu. Oğlum yemek koyduk lan, bir yemeğinizi yiyin önce. Beyazı kaçtı. Aha bak öbürü de kaçtı. He bak demek ki var ya dişiler ondan kaçıyor he. Ee sen şimdi sadece yemek sen mi yiyeceksin? Öyle olmadı şimdi ama. Allah bir bu kümesi de sadece sen kemiriyorsundur ha. Ben hepsinin günahını alıyorum. Şuraya baksana, kümes, kümes kalmayacak yani yakında. Şuraya bak. Çıtanın yarısını yemiş. Sen mi yedin lan, doğru söyle. Şuraya da yemişler. Bu içten gözükmüyor bak. Bak incecik kalmış. Bak bura kalın mesela. Bak buraya geldim incecik. Bak. Abi onlar çıktı. Onlar ne zaman yiyecek? Neyse onlar inerler ya. O kadar tüylüler ki böyle birbirine giriyorlar. Birbirine sokulunca böyle hangisinin kafası nerede belli bile değil. Neyse videoyu da burada bitirelim. Tavukları falan köpekleri hep çektik zaten. Hep böyle en son tavşanlara geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.